Selam. İçerik çaldığım başka bir bölüme daha hoş geldiniz. Porçaydan arakladığım güzel bir içerikle birlikte sizlerleyiz. Ve içeriğimiz şerefsiz cin. Ama şerefsiz cin olmayacağından dolayı ben bunu...
Şerefsiz palamut.
Şimdi sizden Instagram'dan gelen soruları falan aldım. Yani bunlara size cevap vereceğim. Hazırsanız başlıyoruz.
Güzel bir bilgisayar.
Kabul. Ama sol kolunu kaybedeceksin.
Hamsi'nin Cat Girl Maid Dress ile dans etmesi.
Kabul. Ama sadece kendi yapacak ve başka hiç kimse göremeyecek.
Antep'in hamamlarında yıkanmak.
Kabul. Fakat Antep'in hamamlarından başka hiçbir yerde yıkanamayacaksın.
Yakışıklı olmak istiyorum.
Kabul. Ama artık gay oldum.
Vayne LoL'den kalksın.
Kabul.
Hamsilerin soyu tükensin.
Hı. Kabul. Ama artık hamsiler olmadığından dolayı bütün balık türleri insanlığa saldırmaya karar verir. Ve insanlık yok olur.
İ E T T otobüsü olmak.
Kabul. Ama artık Lüks Artvin daha havalı olduğu için İ E T T otobüsüne hiç kimse binmiyor.
LoL'de Shaco birincisi olayım.
Kabul. Artık dünyadaki en büyük o...
Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Kabul. Evet, bugünlük bu kadardı. Kısa keseceğim. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara şey yazabilirsiniz yani. Şerefsiz Palamut'a bir dilek hakkınız var. Dileğinizi yazıp katılma hakkınız olur sonraki bir videoya. Anlatabiliyor muyum? Evet, görüşmek üzere, yorumlarda bekliyorum. Hadi.